Bulacağız önce, sonra benim söylediğim renklere boyayacağız, tamam mı? Evet. Çevirdik. Şimdi on yediyi bulduk mu? Kahverengiye boyadık, boyayacağız, tamam mı? Evet.
Evet, bu güzel akıllı sınıfa geldim. Bakalım bu güzel akıllı çocukları göreyim. Bir öğretmenlerini göreyim.
Hoş geldin babacığım.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kızım İbrahim Çeçen İlkokulu'nda bu okulda öğretmenlik yapıyor. Ben de bu okulun İbrahim Çeçen İlkokulu'nun yani müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Görev sürem doldu. Emeklilik günüm geldi. Kızıma teşekkür ederim çiçekler için. Yalnız ben de önlüğümü çıkarıp kızımın kızıma devredeceğim. Aynı şekilde o da bu öğretmenlik mesleğini aynı şekilde devam ettirsin. Önlüğümü sana veriyorum. Buyur. Giy.
Teşekkür ederim. <laughs>
Giy gel. kırk beş yılımı bitirdim. Görevimi kızıma devrettim. Kızım da inşallah çocuğuna, Poyraz'a devredecek. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Mardin ilinde öğretmen olarak göreve başladım. Okulumuz memleketimizin yetiştirdiği önemli şahsiyetlerden olan Sayın İbrahim Çeçen Beyefendi tarafından yaklaşık kırk yıl öncesi yapılmasına rağmen bugün hala okulumuzdan el çekmemiştir. Öğrencilerin kaliteli eğitim öğretim görmeleri için okulumuzu en son model eğitim materyalleriyle donatmıştır. Güle güle Recep öğretmen, güle güle. Haydi bakalım. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Evet. Hoşça kal çocuklar. Gözlerinizden öperim. Sağ olun. Son zili de çalayım. Evet. Hadi bakalım. Derslere girin. Son zil.
Gerçek çiçek. Çiçek.
Tabii gerçek çiçektir o. Evet.
Yaklaşık dokuz yıldır babamla aynı okulda görev yapıyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum bunun için. Onun gitmesi beni biraz üzüyor. Ama biz yine beraberiz. Babamın son öğretmenler gününü kutluyoruz. Aslında öğretmenlik hiç bitmez. Her yaşta öğretmeye devam ediyor o bize. Bizim öğretmenimiz o. Her yaşımızda öğretmenimiz.
Staj yapacağım için çok heyecanlıydım ama staj yerimin İbrahim Çeçen olduğunu duyunca daha fazla mutlu oldum. Çünkü İbrahim Çeçen'in eğitime verdiği önemi ve değeri çok iyi biliyorum.